Arkadaşlar, ben aşırı profesyonel. Her zamanki gibi kameramanım kameraman küçük bir bilgi vermek istiyorum. Casio saatleriniz varsa kamer yaklaş. Şu düğmeye üç saat saniye, üç saat diyecektim. <laughs> üç saniye basılı tutun. Casio yazdı mı? Yazdı. Demek ki orijinal. Geldik F doksan bir W. Yazdı mı kamer? Tamam. Buna geldik. Yazdı mı? Okey. Bu yazmaz. Timex. Türkiye'de zor bulacağınız bir model. Bu da F doksan bir. üç saniye basıyorum. Yazdı mı? Yazdı Casio. Bu da Timex. Bunların da çok güzel zemin ışığı var. Bu kadar. Bu tuşlara, düğmeye üç saniye basılı tutuyorsunuz. Casio yazıyorsa saat orijinaldir. Kamer beni çek. En çok beni çekeceksin. Ee, yüz tane falan saatim vardı. Sata sata otuz tane kaldı. Diğer saatleri de ileriki zamanlarda paylaşacağım. Şapkayı da ne yazıyor? Şurayı çek kamer. Fernando Alonso. Geçen buraya geldi. Benim Suzuki Alto iki bin altı ile bir kapıştık. Dedi kapışalım mı? Dedim alırım şapkanı. Solda sıfır. Dedim söyle Lewis Hamilton'a, o da gelsin. Max Verstappen de neydi soyadı? O da dedim beraber gelsinler, bir yarış yapalım. Suzuki Alto iki bin altıyı görsünler. İkinci vites nasıl yüz yapıyor. Aldım. Şapkasını kaptım. Kusura bakmasın Fernando. Yani kaybetmek de var bu işin içinde. Ben aşırı profesyonel, takipte kalın.